Herkese merhaba, herkese sevgiler. iki bin yirmi P M Y O adayları sizlere sesleniyorum. Biliyorsunuz bundan önceki videoda taban puanla ilgili fikirlerimi söyledim. Beğenenler oldu, beğenmeyenler oldu, gerçekçi bulanlar oldu, gerçekçi bulmayanlar oldu. Ama ben dayanaklarımı kendime göre sundum. Yanılabilirim arkadaşlar, bunu o zaman da söyledim. Hatta şunu da söyledim. Siz de kendi fikirlerinizi yazın. Belki iki yüz elli puana yakın bir taban puan olacağını düşünüyorsunuz. Dayanaklarıyla yazın. Ben de sizlerden bir şeyler öğreniyorum. Ya da benim gibi birazcık daha yüksek olacağını düşünüyorsunuzdur puanın. Onunla ilgili dayanaklarınızı da yazın. Ki dayanaklarını yazan ve harika yazan, kendini çok iyi ifade eden öğrencilerim olmuş. Onları böyle seviyorum ya, sağ olun. Hakikaten eksik olmayın. Türk genci böyle olmalı zaten. Ama bununla birlikte böyle üslubu, sınırı, seviyeyi aşan öğrenciler de olmuş. Onlar da kendilerini düzelteceklerdir diye ümit ediyorum. Ben bir öğretmenim, rehberlik öğretmeniyim ve uzun zamandır sınavlarla ilgili videolar çekiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten, tanıyorsunuz artık. E, Polis Meslek Yüksekokulu'yla POMEM'le ilgili de, P M Y O ile ilgili de, P Ö H ile ilgili de özel bir ilgim var. Kendi öğrencilerimi de yetiştirmeye çalışıyorum. Onlara fiziki yeterlilik sınavı ile ilgili, parkurla ilgili, mülakatlarla ilgili, yine T Y T'deki serüvenleriyle ilgili de danışmanlık yapıyorum. Çok da mutluyum bunun için. Artı diğer sınavlarla ilgili de zaten böyle bir mücadelem var. O yüzden bu mücadelemde bana destek olan, bana saygı gösteren ve sevgi gösteren artı öğrencilere çok teşekkür ediyorum buradan. Bugün başka bir konuyla gelelim istedim. Özellikle bu birimlerle alakalı. Bu birimlerle alakalı çok soru var arkadaşlar. Birimlerle alakalı size genel bir çerçevede durumu izah etmeye, özetlemeye çalışacağım. Öncelikle Polis Meslek Yüksekokulu'na giden öğrenciler ya da POMEM'e giden öğrenciler, polis öğrenciler mezun olduktan sonra hangi polis şubelerinde, birimlerde görev alabilirler? Onlarla ilgili genel birimleri şöyle bir söyleyeceğim. Nasıl bir seçim oluyor şubeler tarafından, birimler tarafından öğrenciler nasıl seçiliyor? Onunla ilgili küçük bir bilgi vereceğim. Sonrasında da asıl olan, yani genelde yaşanan şey ne? Onu söyleyeceğim ve konuyu toparlamış olacağım. Sorularınız varsa, katkı sağlamak istiyorsanız siz de buraya yazın. Özellikle şu an polis olan belki izleyen kişiler vardır. Onlardan böyle bize faydalı bilgi sağlayacak olanlar yazabilir. Öğrenciler arasında vardır böyle değişik bilgilerle bize gelecek olanlar. Onlar da yazabilirler arkadaşlar. Hangi birimler var onları söyleyelim. Birincisi trafik polisleri var arkadaşlar. Trafik şube, trafik birimi. Deniz polisleri var. Bunlar denizlerde görev yapıyor. Çok açıklama yaparak gitmeyeceğim. Zaten birçoğunu biliyorsunuz. Motosikletli polisler var. Yunuslar ve Şahinler olarak ayrılıyorlar. Hava polisleri var.
Çocuk polisi var. Çocuk istismarı ve ihmali durumlarında on sekiz yaş altındaki bireylerin maalesef işte bazen böyle kötü olaylar oluyor. O olaylarda çocuklarla ilgilenen, hemen olaya ilk müdahale eden şube, çocuk polisleri, çocuk şube. Turizm polisi, böyle atıyla, bisikletiyle falan dolaşan polisler var. Güzel, havalı, hoş arkadaşlar. Terörle mücadele polisi var. T E M diye de geçiyor. Kaçakçılık ve organize şube polisleri var. Çevik kuvvet polisleri var ki e, genelde buraya gidiyor polislerimiz ilk başta. Park polisi, sivil polis, çok soruluyor sivil polisler. Nasıl sivil polis olabilirim falan diye. E, Tamam, küçük bir açıklama yapacağız konuyla ilgili. Polis özel harekat. Daha önceden biliyorsunuz ki birkaç dönem K P S S ile alındı. Dışarıdan alım yapıldı ama bundan sonrası için İçişleri Bakanlığı artık kendi bünyemizdeki polis memurlarından P Ö H E, personel alacağız diye ifade ettiler. Ve P Ö H emniyetin göz bebeği olarak görülüyor arkadaşlar. Ama emniyetin gözü olarak da olay yeri inceleme polisleri görülmektedir arkadaşlar. Nasıl oluyor peki? P M Y O'dan bahsedeceğim özellikle ben bu videoda. iki yıllık eğitimin genelde son birkaç ayında bu şubelerde ihtiyaç duyuyorlarsa geliyorlar, polis meslek yüksek okullarındaki öğrencilerle mülakat yapıyorlar. Tabii ki isteyen öğrencilerle. Eğer o öğrencilerden içlerinden almak istedikleri e, aday polis memuru varsa onu tespit ediyorlar ve aday polis memuru polis memuru olduğunda, yani öğrenciliği bittiğinde gelip bu şubede çalışma imkanı bulabiliyor. Genellikle durum böyle olmuyor ama genellikle öğrenciler iki yıllık P M Y O'yu bitiriyor. Başarı sıralamasına göre arkadaşlar kura çekiliyor ve illerine gidiyor polis memurları. İllerine gittikleri zaman oradaki ihtiyaca göre, eğer şubelerde bir ihtiyaç varsa şubelere, şubelerde ihtiyaç yoksa genellikle ya çevik kuvvete başlıyor polis memurları ilk olarak, ya trafikte görevlendiriliyor ya da karakolda. Asayiş de deniyor buna. İşte arabayla birlikte böyle mahallelerde asayiş sağlayabilmek için gezen, gece gündüz bizi koruyan, sağ olsun yani gerçekten emniyeti sağlayan personeller bunlar. Ama burada kalacak demek değiller. Bunun devamında duruma göre işte bu demin bahsettiğimiz birimlere geçiş yapabilirler arkadaşlar. Yani o ile gittiler, orada çevik kuvvette başladılar ya da karakolda başladılar. Öyle devam edecek demek değil asla. Öyle bir algı oluşmasın kafanızda. Birimler arasında değişiklikler olabiliyor. Mesela X bir şehirde çevik kuvvette çalışırsınız. Y bir şehire atanırsınız. Orada diyelim ki turizm polisine ihtiyaç vardır. Orada değerlendirilebilirsiniz gibi. Durum bu. Dediğim gibi katkısı olacak arkadaşlar da yazabilir. Nihayetinde çok izlenen videolar bunlar. İzleniyor. Sağ olun, var olun. Yani demek ki samimi buluyorsunuz ve faydalanıyorsunuz ki izliyorsunuz.
İzleyenler yorumları da okuyor. O yorumlardan da yine sizin yazacaklarınızdan faydalanan kişiler olacaktır. Amaç fayda sağlayabilmek. Ne yaparsanız yapın, güzel yapın, aşkla yapın. Hoşça kalın.